Evet değerli engelsizandroid nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle Threads uygulamasına bakacağız. Uygulamayı hepimiz aşağı yukarı biliyoruz. E, Meta son zamanlarda işte Twitter'ın e, yaptıklarına e, dayanamayıp, yani Twitter biliyorsunuz kullanıcıları bayağı bir zorladı. İşte yok ücret ödeyeceksiniz, yok işte e, günde işte belli bir tweet göreceksiniz, işte ücretsiz olanlar, işte ücretli olanlar şu kadar tweet görecek vesaire. Hani ana sayfanın yenilenmesiyle ilgili işte gerek iki faktörlü kimlik doğrulamayı işte kullanmak için Twitter Blue abonesi olmanız gerekiyor vesaire vesaire. Elon Musk da zaten işte Meta'nın sahibi Mark Zuckerberg sürekli atışıp duruyordu. En son ne oldu? E, Meta işte bir uygulama çıkardı, Threads diye. Uygulama uzun zamandan beri var. Yani çok uzun zaman olmasa da var. E, gerek Android tarafında gerek bilgisayar tarafında. Bilgisayar tarafına daha yeni geldi. Oranda anlatımı yayınlandı şu an. Onu da aynı anda gidip izleyebilirsiniz Uygulama Akademisi'nden. Ee, Android tarafında sıkıntılar vardı uygulamada ki hala da var ama eskiden daha kötüydü. Yani donma gibi sıkıntılar yaşıyorduk. Hani bayağı bir işte uygulama bir yerden sonra hop dışarı atıyordu bizi. Şimdi de var yine bir iki sıkıntısı. Ee, bunları göstereceğim size. Genel anlamda uygulamanın e, arayüzüne bakacağız. Hani hangi seçenekler var, neler yapabiliyoruz vesaire. Bunlara bakacağız. Şimdi hazırsanız bir bakalım uygulamaya.
Threads.
Şimdi uygulamaya ilk girdiğimizde bizi akış sayfası karşılıyor. Yani ana sayfa.
Threads. Threads.
Burada e, takip ettiklerimizin ya da işte Threads uygulamasının önerdiği paylaşımları görebiliyoruz. Şöyle bir dokunalım ekrana.
İsil Suevcin bir şey paylaştı on iki saat önce.
Evet.
İsil Suevcin profil fotoğrafı düğme.
Buradan buna tıkladığınız zaman direkt e, paylaşan kişinin profiline gidersiniz.
İsil Suevcin. Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçeneklerde şunlar var.
Bölümü kapat.
Bölümü kapat.
Sessize al.
Sessize al.
Engelle.
Engelle.
Gizle.
Gizle.
Şikayet et.
Şikayet et.
Bölümü kapat.
Buradan da bu seçenekler bölümünü kapatabiliyoruz.
İsil Suevcin bir şey paylaştı on iki. İsil Suev, İsil Suevcin. Diğer seç. Foto bayı Ş L S O nokta on sekiz, iki bin yirmi üç.
Bu fotoğrafı beğenme var.
Maybe self. Beğen düğme. Yanıtla düğme.
Yanıtla.
Yeniden paylaş düğme.
Yeniden paylaş.
Paylaş düğme.
Bu da direkt paylaşıyor. Yani kişinin e, hani Twitter'da var, e, Twitter'da var diye işte retweet ya da işte e, tweet'i alıntılayarak paylaşma. Bu da ona benzer bir şey.
Altı yanıt.
Altı yanıt.
Beğenmeleri gör.
Beğenmeleri gör.
Tubce Official on dört bir şey paylaştı on dakika önce. Tubce Official on dört profil foto. Tubce Official on dört.
Bu şekilde gidiyor. Şimdi benim göstermek istediğim olay şurası.
Oluştur.
Şimdi bakın.
Hareketler.
Sağ fiskeyle gidiyorum değil mi şu an ben? Evet.
Profil.
Direkt profile tıkladığım <laughs> zaman
İsil Suevcin bir şey pay profil.
Bir dakika.
İsil Suevcin bir profil. Hareketler profil. İsil Suevcin bir profil. Hareketler. Türk doğrulanmış.
İşte anlatmak istediğim nokta bu. Hareketlere tıkladım. Benim bakın nereye attı. Oluştur bölümüne attı.
Metin alanı düzenleniyor. Galeri.
Neyse, burayı da göstermiş olayım.
Metin alanı düzenleniyor.
Buraya yazı yazmanız <laughs> gerekiyor. Eğer yazı yazmanız e, yani paylaşacağınız gönderide bir yazı varsa buraya yazı yazabiliyorsunuz.
Galeri.
Burası galeri, işte fotoğraf ya da video alabiliyorsunuz galerinizden.
Ses.
Ses, yazışmaya ekle geçersiz, düğme, herkes yanıtlayabilir.
Yazışmaya ekle geçersiz. Düğme. Herkes yanıtlayabilir. Paylaş geçersiz. Herkes düğme.
Bu etiketsiz düğmeye tıkladığımızda herkes, takip ettiğim profiller, sadece bahsedilenler, iptal.
Herkes. Takip ettiğim profiller. Sadece bahsedilenler. İptal.
Burayı bu şekilde kapatabiliyoruz.
Türkçe, Türkiye, hareketler.
Şimdi tamam diyeceksiniz. İyi güzel hoş da ben hareketlere tıkladım, oluştura gittim. E nasıl olacak bu iş? Arkadaşlar onun mantığı şu şekilde. Şimdi bakın. Bu genel bakışa dokunduk ya. Bir dakika.
Oluştur.
Bir dakika.
Ara. Genel bakış düğme.
Evet, buraya dokunduk. Sol fiske yapıyorum bu sefer.
Geri düğme. Profil.
Profile tıkladım.
İsil Suevcin bir şey paylaştı on iki saat önce.
İşte bu şekilde bazen geçmiyor buraya bu.
Oluştur. Genel bakış düğme. Geri düğme. Profil. Hareketler. Oluştur.
Şimdi sol fiskeyle gittiğim zaman bakın hareketlere geldim.
Ara. Oluştur. Hareketler. Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gösteriliyor.
İşte yine açılıyor. Yani sıkıntısı bu.
Genel bakış, geri düğme.
Bunun için
Türk paylaş geçersiz. Genel bakış, geri düğme.
burayı bir daha kapatıyorum.
Profil. Genel bakış düğme.
Genel bakışın üstündeyken sol fiskeyle gidip
Geri düğme. Profil. Hareketler.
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 Bakın işte bu zaman geçiyor. Yani çok değişik burası bakın. Burada bir sıkıntı var işte. Yani tıkladığımız sekmeye anlık geçmiyor. İşte saçma sapan bir yere atıyor. Onun için genel bakışın üstündeyken sol fiskeyle yapıp yani sola doğru gitmeniz gerekiyor. Türkçesi bu. Şimdi burada hareketlerinizi görebiliyorsunuz.
Profil. Hareketler. Sahra Kesik Kulak dört gün önce seni takip ediyor. Düğme. Sahra Kesik Kulak. Takip et düğme. Threads beş gün önce gizlilik kontrolü gizliliğin önemli. Profilin herkese açıksa içeriklerini diğer meta ürünlerinde olan kişiler dahil olmak üzere Threads'e olan veya genel bakış düğme.
Şimdi profile geleceğim.
Geri düğme. Profil. Hareketler profil.
İşte gelmiyor. Ya çok gıcık bir şey burası ya.
Hareketler profil. Hareketler. Sahra Kesik Kulak dört gün önce genel bakış geri düğme profil.
Bir daha deneyeceğim.
Hareketler profil. Hareket profil.
Bir daha yapayım.
Hareket. Sahra Kesik Kulak dört gün önce seni genel bak geri düğme profil.
İşte
Hareket oluştur.
bu arkadaşın da maalesef
Ara. Akış. Ara. Akış. Akış. Ara.
sıkıntısı bu.
Oluştur. Hareketler. Profil.
Bakın.
İsil Suevcin bir şey paylaş. Profil.
<laughs> Profilime gelemiyorum.
Hareketler.
Bir dakika.
Genel bakış. Geri düğme. Profil. Hareketler.
Gerçekten yapmıyor arkadaşlar. Ya çok gıcık bir şey burası ya.
Oluştur. Hareket. Profil. İsil Suevcin, İsil Suevcin profil fotoğrafı.
Geçmiyor yani.
Ana sayfa düğme.
Ne yaparsanız yapın bazen
Sistem başlık. Genel bakış. Son kullanılan Threads. Toplam RAM. sekiz G B. Son ön bellek tab. Instagram.
bazen burada bir saçmalık yapabiliyor bu arkadaş.
Threads.
Şimdi bir daha deneyeceğim profilime geçmeyi.
Threads.
Çünkü ayarlarını göstereceğim.
Threads. Akış. Profil. Hareket. Profil.
Al işte.
Hareket profil.
Nuh diyor, peygamber demiyor. Geçmiyor.
Hareketler, hareketler. Profil. Hareket profil, hareketler. İlknur Alican, hareket profil. Hareketler seçildi. Bildiri, Google, şimdi, tüm bil, el feneri, ses, kablosuz, kapalı.
İnternetim de açık.
Genel bak, geri düğme. Profil. Hareket profil. Hareket profil.
Bakın. Geçmiyor arkadaşlar. Gerçekten geçmiyor.
Hareket oluştur.
Yani sıkıntı olarak
Ara. Ara. Oluştur. Hareket profil. Ara. Profil. Ara. Metin alanı. Oluştur. Genel bakış, geri düğme.
sıkıntı olarak gerçekten böyle bir seçenek, böyle bir sıkıntımız var.
Akış. Profil. Hareket profil.
Yani geçerem, ben buraya geçiremiyorum yani. Nuh diyor, peygamber demiyor arkadaş. Şimdi bunu size nasıl göstereceğim?
Ana sayfa düğme. Sistem baş. Genel bakış. Son kullanılanlar.
Instagram'dan
Threads. Toplam RAM. sekiz G. Son yirmi yedi megabayt. Threads. X.
Instagram'a gireceğim.
Instagram. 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 Su, Sule Kocay'ın birinci sütundaki hikayesi. Kamera.
Şimdi buraya gelip
Reels. Profil. Profil. Goptas. Goptas doksan. Action. Yeni oluştur düğme. Se, seçenekler düğme.
seçenekler diyorum.
Kapat düğme. Ayarlar ve Threads düğme. Hareketle Threads düğme.
Buradan Threads uygulamasını seçiyorum.
Goptas dok Threads. Herkese açık profil düğme.
Al işte. Buradan geçiliyor. Yani gerçekten deli ediyor adamı. Gerçekten burası deli ediyor adamı. Yani ben Instagram'a gideceğim. Instagram'dan diğer seçeneklere geleceğim. Oradan Threads'e geçip bu şekilde geleceğim profilime.
Karakterler.
Gerçekten burası bazen saçmalayabiliyor arkadaşlar. Ben anlayamadım bu mantığı. Niye böyle bir mantık var? İnanın çözemedim.
Varsayılan.
Şimdi profilde neler var? Kısaca buna bakalım.
Ayarlar düğme.
Ayarlar var.
Ömer Göktaş. Goptas doksan beş Ömer. Threads net.
Bu şekilde doğrulanmış diyor.
Profil resmi, doğrulanmış düğme. Dijital platform satış ve danışmanlık. otuz altı takipçi.
otuz altı takipçi var.
Profili düzenle.
Profil düzenle var. Profil düzenle deseniz de zaten
İptal. Profili düzenle. Bitti geçersiz. Ad.
bakın
Ömer Göktaş, Goptas doksan beş Ömer doğrulanmış. Profil resmi. Biyografi dijital platform satış, bağlantı artı bağlantı ekle.
bağlantı ekleyebiliyorsunuz.
Gizli profil seçili değil.
Gizli profil yapabiliyorsunuz tıpkı Instagram'daki gibi.
Seçili değil düğme.
Seçildi.
İptal.
İptal. Profil seçeneklerinde bunlar var. Şimdi devam ediyorum.
Herkese açık profil düğme. Instagram, ayar, Ömer, Gop, Threads net. Profil resmi, doğru, dijital platform, otuz altı takip, profili düzenle.
Profil düzenledin.
Profili paylaş.
Profilinizi paylaşabiliyorsunuz.
Yazışmalar seçildi.
Yazışmalar, yani paylaştıklarınızı görebiliyorsunuz.
Yanıtlar.
Burada da size yanıt verildiyse, yani yorumlar yapıldıysa işte bu yorumları görüyorsunuz.
Yanıtlar. Yeniden paylaşımlar. Henüz hiç yanıt paylaşmadım.
Yeniden, yeniden paylaştığınız gönderileriniz varsa e, bunları görebiliyorsunuz.
Yeniden paylaşımlar. Yeniden paylaşımlar. Henüz hiçbir yazışmayı yeniden paylaşmadım.
Ayarlarına bakalım kısaca.
Herkese açık, Instagram, ayarlar düğme.
Ayarlarda şunlar var.
Geri. Ayarlar. Arkadaşları takip et ve davet et.
Arkadaşları takip et ve davet et.
Bildirimler.
Bildirimler, beğenmelerimiz.
Beğenmelerin. Gizlilik. Erişilebilirlik.
Instagram'ın arayüzü, yani Instagram'ın ayarlar arayüzü buradan daha berbat. En azından bu sade. Bir de bazı hataları var işte. Onlar düzeltirse çok güzel olacak ama.
Hesap.
Hesap,
Dil.
Hesap.
Hesapta neler var? Hesaba girseniz de
Geri. Hesap. Ara verme hatırlatması.
ara verme hatırlatması, profil dondur, medya kalitesi.
Profili dondur. Medya kalitesi. Diğer hesap ayarları hesabını silmek gibi bazı ayarlar hem Threads hem de Instagram için geçerlidir ve Instagram'da yönetilebilir.
Bunlar Instagram'da yönetilir diyor. Bazı ayarlar için sizi otomatikman Instagram'a atacak bu arkadaş.
Kişisel bilgiler.
Kişisel bilgiler, gözetim, güvenlik, hesap durumu.
Gözetim. Güvenlik. Hesap durumu. Bilgilerini indir.
Bilgilerinizi indirebiliyorsunuz.
Bilgilerini aktar. Geri.
Aşağı yukarı bu şekilde.
Geri.
Başka ne var burada?
Ayarla. Arkadaşları takip et ve davet et.
Ha, şuraya göstereyim.
Geri. Arkadaş takip et. Instagram arkadaşları.
Ha, Instagram'da mesela bir kişi Threads uygulamasına katılmasa bile onu takip aldığınız, o, onu takip alıyorsunuz ve o kişi Threads uygulamasına katılırsa otomatikman takip alınmış oluyor.
Şu yolla davet et. Instagram.
Instagram, Messenger, WhatsApp davet seçenekleri de var.
Messenger. WhatsApp. S M S. E-posta.
E-posta, profilinizi paylaşabiliyorsunuz yine.
Profilimi paylaş. Geri.
Geri. Şimdi Instagram arkadaşlarına bakalım.
Arkada takip et.
Bir dakika.
Arkadaş takip Instagram arkadaşları.
Yani buraya geldiğinizde
İptal. Instagram'da takip ettiğin aynı hesapları takip et. Nasıl çalışır? Metin alanı. Rabia Kılıç sıfır dört. Rabia Kılıç. Takip et düğme.
bunu tek tek takip edebiliyorsunuz.
Tuğba Nurluk. Tuğba Nur. Takip et. H S N yirmi dokuz G K.
Ya da en alttan
Genel bakış geri düğme. Tümünü takip et.
tümünü takip et dediğiniz anda hepsini takip edebiliyorsunuz. Kişilerin Threads hesabı olmasa bile açtıkları anda otomatikman takip etmiş oluyorsunuz.
İptal.
Başka ne var burada?
Geri.
Başka da burada pek değinecek bir şey yok.
Geri.
Yani yok. Ee, başka ne var?
Goptas doksan beş on. Threads net. Gopta Ömer Göktaş. Ayarlar düğme. Instagram düğme. Herkese açık profil düğme.
Ha, buna tıkladığınız zaman direkt hop Instagram profilinize gidersiniz arkadaşlar.
Instagram düğme. Ana sayfa. Ge Ömer geri düğme.
Valla ben burada pek göstereceğim bir şey yok. Uygulama zaten dediğim gibi basit arayüzü. Ama bazı hataları var mı? Var. Az önce kendiniz de gördünüz zaten. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.